Herkese merhabalar, selamlar. YouTube Üniversitesi'nin kanalımızın değerli takipçileri, değerli izleyicilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık iki yıla yakın bir süre önce, yani 20 ay kadar önce tam bu noktada yaptığımız bir göz aşısı çekimi vardı. Muammer hocamla, kendisini de buradan selamlıyoruz. Burada yaptığımız göz aşısı örnekleri vardı. İzleyicilerimizden yoğun şekilde bu göz aşılarının hali ne oldu, nasıl tuttu mu, tuttuysa ne kadar gelişti gibi merak içeren sorular geldi. Yine bunun yanında göz aşısı mı, yarma aşı mı faydalıdır, daha kullanışlıdır gibi sorular geliyor. Hem bu sorulara cevap vermek hem de yaptığımız aşının son durumunu size göstermek üzere hem bu 20 ay önce yaptığımız göz aşılarının hem de benim kendimin 3 ay önce, 4 ay önce yaptığım, Mart ayında yaptığım yarma aşıların son durumlarını size göstermek istiyorum. Tabii aşıları göstermeden önce isterseniz bölgeyle ilgili, bulunduğumuz yerle ilgili sizlere bilgi vereyim. Bu bölge Salihli'nin Bahçecik köyündeyiz şu anda. Karşıda, tam karşıda gördüğünüz yer Allahdiyen köyü. Bu vadi, iki köyün bulunduğu vadi neredeyse burasının kiraz merkezi. Yani kiraz meyvesi bu klimayı, bu iklimi seviyor. Yani buraya kirazın harman olduğu yer diyebilirsiniz. Gerçekten de Salihli kirazı adı altında coğrafi işaret alınmış bir kiraz, Napolyon kirazı var. Dolayısıyla bu gördüğünüz geniş vadi, büyük vadi tam bir kiraz merkezi. Şöyle köyün merkezinde göstereyim. Evet, yani çevreyi bu şekilde tanıdıktan sonra, çevremizi tanıyalım yaptıktan sonra yavaşça bu yaptığımız aşıların <laughs> halü pirmelal demeyeyim, gayet güzel geliştiler. Hemen bir bakalım, göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle geniş açıdan alayım. Tam 20 ay önce 2021 Ekim'inde yaptığımız, Muammer Hocam'la yaptığımız kabuk aşısı, göz aşısının bir tanesi tam buradan çekim yapmıştık Muammer Bey'le. Gördüğünüz gibi yakın çekimden alırsak gördüğünüz gibi şu göz aslında bak tek bir gözden, bakın tek bir gözden büyük bir dal haline gelmiş oldu. Yani bu aşımızın durumu bu. Diğer aşılarımıza hemen bakalım. Bu arada çevrenin de güzelliklerini size göstererek diğer aşımıza doğru ilerleyelim. Evet.
Evet, Gül Fatma çiçeklerimiz son derece pembeli, kırmızılı. Evet, çevre böyle bir çevre. Bir diğer aşımız arkadaşlar bu. Aynı gün yaptığımız göz aşısı. Görüyorsunuz son derece gelişmiş görünüyor. Hemen yakından aşı yaptığımız yere bakalım. Yakın plandan. Evet, tam şu noktada bakın tek bir gözden bu aşının oldukça geliştiğini görüyoruz. Evet. Bu iki aşımıza baktıktan sonra tekrar diğer aşılarımıza da bakmak üzere ilerliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, yapmış olduğumuz göz aşılarından bir diğeri de şu gördüğünüz artık ağaç olmuş, gördüğünüz gibi son derece büyük bir hal almış. Evet, bu göz aşısını iki yerden yapmışız. Yakın plandan göstereyim. Birincisi şuradan bir göz burası. İkincisi de ikisi de tutmuş. Gördüğünüz gibi bir büyük ağaç olma yolunda ilerliyor. Evet, bu aşımızın durumu da gördüğünüz gibi bu. Evet, göz aşısı uygulamalarımızın son durumlarını, yani 20 ay sonraki uygulamalarını incelemeye devam ediyoruz. Biraz önce baktığımız bir aşılı ağacımızın diğer bir açıdan, farklı bir açıdan görünümü arkadaşlar. Yukarıdan çekmiştim biraz önce. Evet, burada gördüğünüz gibi yeni aşılanmaya hazırlanan yeni fidelerimiz var, yeni filizlerimiz var. Bunlar da zamanı geldiği zaman aşılamayı düşünüyoruz. Evet, burası kiraz, vişne karışık bir mekan. Evet, bir diğer örneğimiz arkadaşlar, uygulama yaptığımız ağaç da bu. Bunu da yakından göstereyim. Önce uzaktan göstereyim şöyle halini. Evet, gördüğünüz gibi aşımızın durumu bu. Bu ağaca bakın 1, 2, 3, 4, 5 yerden, 4, 5 farklı yerden göz aşısı yapmışız. Hepsi de tutmuş ve son derece iyi gelişen bir ağaç olduğunu söyleyebilirim. Burada yine yeni aşılara hazırlanan filizler. Bu da erguanımız. <laughs> Erguanımız da kirazımız omuz omuza büyüyorlar. Evet değerli arkadaşlar, biraz önce söz ettiğim gibi bu 20 ay önce yaptığımız aşıların, yani göz aşılarının durumunu gördükten sonra şimdi size Benim 4 ay önce yaptığım, Mart ayında yaptığım yarma aşının iki tane yarmaaşı örneğini göstereceğim. Onların durumunu hemen bakalım. Evet, şu gördüğünüz küçük ağaç yarmaaşı, 4 ay önce yarmaaşı yapılmış bir ağaç. Zaten şeyleri, malzemeler de üzerinde duruyor gördüğünüz gibi. Yakın plandan gösteriyorum. Daha henüz malzemeler üzerinde. Bakın. Evet, 4 ay sonraki yarma aşıda demek ki biraz daha hızlı gelişme olabiliyor. Evet, bu ağacımızın durumu bu. Yine bir diğer yarmaaşı örneğimiz, 4 ay önce yaptığımız aşımızın durumu da şu. Onun da gördüğünüz gibi malzemeleri daha henüz daha üzerinde. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi naylonlar üzerinde. Evet, onun durumu da şu şekilde. Gördüğünüz gibi hem yarma aşılarımızın, yeni yaptığımız yarma aşılarımızın hem de 20 ay önce yaptığımız göz aşılarının durumunu sizlere bu şekilde göstermiş olduk. Gelelim yarma aşı mı faydalıdır yoksa göz aşısı mı daha kullanışlıdır? Hangisini tercih etmek gerekir gibi sorulara. Evet, yaptığımız aşıları gördükten sonra sözünü ettiğimiz soruyla ilgili, yani yarma aşı mı, göz aşısı mı daha kullanışlıdır? Hangisi daha yaygın kullanılıyor? Hangisini önerirsiniz diye sorular geliyordu. Onu söyleyeyim. Şimdi her iki aşının da kendine göre kolaylığı var aslında. Yani kullanılıyor. İkisi de yaygın olarak kullanılıyor. Göz aşısının avantajı şu. Yaklaşık Mart ayından, bölgesine göre tabii, Mart ayından Ekim, Kasım ayına kadar uzun süre yapılabiliyor. Tabii Ege, Akdeniz gibi sıcak bölgelerde Temmuz, Ağustos döneminde riski var. Yani çok sıcak olduğu dönemlerde tutmayabilir. Yani yanabilir aşılar. Böyle bir riski var. Onun dışında özellikle serin İç Anadolu gibi diğer bölgelerde yaygın olarak göz aşısı kullanılıyor. Yarma aşı buna göre daha sınırlı bir dönemde kullanılıyor. Yani işte şeyden Mart, yine bölgesine göre Mart, Nisan, Mayıs yerine göre, bitkisine göre kullanılabiliyor. Yani ben yarma aşıyı daha çok tercih ediyorum. Yani genelde onu yapıyorum. Ama ikisi de yaygın. Göz aşısı da yarma aşı da kullanılabilir. Yani bu soruyu da bu şekilde cevaplamış olalım. Evet, değerli takipçilerimiz, YouTube Üniversitesi'nin değerli takipçileri, gördüğünüz gibi bugün daha önce yaptığımız aşıların son durumuyla ilgili, son haliyle ilgili bilgi veren bir video hazırlamış olduk.
Bu ve benzeri böyle ilginç videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinize duyurmayı, eğer beğeniyorsanız şayet içeriklerimizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şimdilik herkese hoşça kalın diyorum. İyi günler, selamlar.